Arkadaşlar, bugün Free Fire oynayacağız. Size dediğim gibi başka oyunlar oynamamı istiyorsanız söyleyin, direkt yükleyeyim, oynayayım. Hem zaten bence bana göre Free Fire güzel ama o size bağlı yani. Siz ne oynamamı isterseniz ben onu oynarım. Şimdilik bir öneri gelmediği için tek Free Fire'a devam ediyorum. Ama İnternet çekmiyor nedense. Bir dakika arkadaşlar. <coughs> Birazcık hasta oldum arkadaşlar ya. Tamam, bağlandım arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Giriyor. Ya bir Battle Royale atarız. Büyük ihtimalle yenerim. Ama göreceğiz. Bir de yenildim zaten. Dediğim gibi. Şimdi arkadaş kardeşim ben videoda olmak istemedi. Ya, istemiyor. Yani, doğru. Ay, su içiyorum orada arkadaşlar. Şu an giriyor. Zaten BR dereceli oynayacağız büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi karakterim bu. Direkt girdi zaten çünkü öğle arası olduğu için. Direkt girdi. Büyük ihtimalle yenerim diyorum. Tabii yenemeyebilirim ama yenerim diyorum ben. Çünkü yani tamam, öbür videomuzda bu arada arkadaşlar like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de yorumlara hangi oyunu istiyorsanız onu yazın. Ben direkt onu yükleyip onu oynarım. Şu an yeni telefonum oldu zaten. YouTube hesabı yeni açtım. Bu gerçek YouTube hesabı olmadığını biliyorum. Yani gerçek YouTube hesabı sayede ben bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar şu an internet bana da arkadaşım öğretti. Dedi ki böyle bir uygulamalar buradan çekiliyor ama az önce da amcamla denedik, para istedi ama Mobizen adında bir uygulama, inşallah para kesmez. İnşallah kesmez ama yani büyüdüğümde daha iyi bir YouTuber olacağıma eminim. Ve gerçek YouTube hesabım olacak. Ve daha iyi YouTube videosu çekeceğim. Ya ben öbürleri gibi sahte çekerimmiş, para kazan. Arkadaşlar tek para kazanmak değil ya dünya. Ben para kazanmak için çekmiyorum bu. Yani doğru yanlış değil arkadaşlar. Ben para çekmek için çekmiyorum YouTube. Bazıları para çekmek için çekiyor. Ama ben yani para için çekmiyorum. Zaten param var. Yani ya zaten paramız var.
Ama yani şöyle bir şey var. YouTuber olmayı istiyorum. Şu an bir tane arkadaşım yanımda da ses çıkarmak istemiyor. Adını 10.000 like gelirse söyleyeceğiz. Adı 10 like gelirse adını açıklıyoruz yanımdaki. Tek 10 like. Çünkü direkt yükselmek istemiyorum. Çünkü daha yeni alışacağım. Bilmiyorum neler olduğunu. 10 like gelirse arkadaşımın yüzünü gösteriyorum. Yüzü diyorum. Arkadaşımın kim olduğunu söylüyorum. Hadi bakayım. Bakalım kim. İnternet gitti ya. Arkadaşlar internet gitti. Nasıl gittiğini ben anlamadım ama şimdi tekrar bağlanmaya çalışacağız. Bağlanıyoruz. Bağlanıyor yani şu anlık. Kuruldu. Ama arkadaşlar beni atıyor. Yani atıyor. Niye böyle ya? Tamam oldu. Tamam oldu arkadaşlar. Hadi devam edelim. Arkadaşlar özür dileriz. Arkadaşlar özür dilerim. Az önce bir gel. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim. Az önce bir donma olayı gerçekleşti de İnternetimiz gitti. Pardon. Zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela arabam bu. Şöyle ineyim. Şöyle arabam var. Bunun aynı sembolünden motorum da var tabii ki. Ama bana göre motor daha hızlı. Yani. Arkadaşlar yine attı ya. Ne olduğunu anlamıyorum ben de. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Atıyor aga. Arkadaşlar geri geldi. Niyeyse attı. Yine attı arkadaşlar. Diyor arkadaşlar geldi. Tamam. Tamam şimdi geldi arkadaşlar. Gerçek oyun zamanı. Arada yanlışlıkla eğildim. Çık git. Tamam arkadaşlar. Yanlışlıkla eğilmiştim ben de. Çünkü görmedim ne olduğunu. Ben ne olduğunu anlamamıştım. İnternetim çekmiyordu. Beğenirseniz bu videoya 10 like gelirse yanımdaki arkadaşın kim olduğunu söylüyorum.
Ben zaten böyle çok meraklı olan birisiyim. Tabii hani siz beğenmeseniz de olur. Sizin canınız sağ olsun. Hiç umurumda değil, ben de tek video çekeceğim. Evet, yani beğenmeseniz de olur arkadaşlar. O size bağlı tabii ki de. Beğenirseniz de iyi olur dedik diyoruz. Eminim bütün YouTuber'lar para çekmek için yapmıyordur bunu. Tabii bazı mallar yapıyor. Pardon, özür dilerim. Tabii bazı kişiler yapıyor. <coughs> Tabii bazı kişiler yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar az önce mal dedim de o mal yani taşınan mal, küfür anlamında değil. Ben küfür etmiyorum. Küfür eden bir çocuk değilim. Az önce bir tane az önce okula geldi ya, bizim dükkanımıza buz taşıyorlardı. Ona mal deniyor zaten, biliyorsunuzdur. Mal taşıyorlar. Evet, o anlamda dedim yani. Küfür değil. Ben küfür etmiyorum arkadaşlar. Şu an bakıyorum, bir tane adam düşman görüldü. Tamam, durdu. Dur gel buraya. Arkadaşlar şu an arkamda da adam çıktığı için yapamadık, başaramadık arkadaşlar. Arkamdan da adam çıktığı için <coughs> arkamdaki adam beni kesti. Arkadaşlar video bu kadardı. Size iyi eğlenceler. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.